Huzuru hazirun, cemiyeti irfan, laindir, münafıktır, dinsizdir, kafirdir şeytan. Şeytanın lainliğine, münafıklığına, dinsizliğine, Rahman'ın birliğine eyvallah. Efendim, arslan, kurt ve tilkinin av hikayesini anlatacağım sizlere. Bir gün bir ormanda yaşayan arslan, kurt ve tilki bir vesile ile karşılaşmışlar. Üçü de birbirine düşman. Ancak üçü de beraber avlanıp daha çok av avlayabilmek için bir anlaşma yaparlar ve dost olurlar. Tabii aslan ormanların kralıdır. Öyle kurda ve tilkiye arkadaş olur mu? Kendi kendine düşünür bunu arslan. Şu hale bak hey koca arslan, hey kimlerle arkadaşlık ediyorsun der nefsi kendi kendisine. Hemen cevabını yine kendisi yapıştırır. Arkadaşlığım onlar için bir lütuf olsun. Ho ha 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 diye. Yine kendi kendini bir şekilde rahatlatmak için söylenmiştir bu söz. Efendim bunlar beraberce dolaşırlarken karınları acıkır ve avlanmaya çıkarlar. Tabii birlikte avlandıkları için de avları bir hayli bereketli olacaktır. İşte sağa koştururlar, sola koştururlar, öğleye doğru bir haşa min huzur yaban öküzü avlarlar. Onu şöyle bir kenara koyarlar. Ondan sonra işte aslan bir sürüyü çevirir, kurt bir yerden yardım eder, tilki bir yerden ürkütür, bir de keçi avlarlar. Onu da getirip haşa min huzur yaban öküzünün yanına koyarlar. Sonra da işte yürürken yolda bir tavşan avlarlar. Onu da getirirler, diğer avların yanına koyarlar. Yorulmuşlardır. Aslan şöyle avların kenarına doğru serilir, yatar. Kurt hemen ileridedir. Tilki de onun biraz gerisindedir. Öyle aslanla tilki birbirlerini gözetlerken kurt ikisine birden böyle bakmaktadır. Aslan der ki, kurt kardeş şu avları bize bir taksim et bakalım nasıl olacak. Kurt şöyle bir bakar. Efendim şu iri yaban öküzü affedersiniz, sizin cüssenize uygun bir avdır. O sizin olsun. Şu keçi de orta boyludur. O da benim olsun. Tavşan da tilkinin cüssesine uygundur. O da tilkinin olsun.
Aslan bu taksimata öfkelenir. Evet, nasıl taksim edersin bre melun? Yaklaş bakayım, şöyle karşıma geç de bir kere daha anlat bakayım der. Kurt biraz korkar ama emir büyük yerden. Hemen aslanın karşısına geçerken aslan pençeyi vurunca beraber kurt sırt üstü döner, hayatını yitirir. Aslan tilkiye şöyle bir bakar. Sonra döner tilkiye tekrar. Tilki kardeş, bir de sen taksim et bakalım şu avları deyince tilki hemen aslanın karşısında el pençe divan durur. Aman efendim, aman. Ne demek? Taksimat ne demek? Biz kimiz? Ne haddimize? Sizin gibi yüce, büyük, ulu bir padişahın karşısında benim gibi zayıf, cılız, haddini bilmez bir tilkinin taksimatı ne olur? Olur mu öyle şey? Ama madem emir buyurdunuz, şu şekilde aktarayım efendim müsaadenizle diye başlar söze. Ondan sonra avların yanına doğru gelir ve yine aynı kemali edeple, efendim şu görmüş olduğunuz affedersiniz yaban öküzü zat-ı haliniz sultanımız efendimizin sabah kahvaltısı olsun, kuşluk yemeği olsun efendim, açılışı bununla yapınız. Öğleye doğru biraz mideniz kazınacaktır sultanım. Bu keçi de sizin öğle yemeğiniz olsun efendim. Akşam yatmadan önce de bu tavşanı artık çerez niyetine yersiniz. Afiyetler olsun sultanıma der. Bu taksim ve övgü dolu sözler aslanın çok hoşuna gider. Peki sen ne yiyeceksin? Sana bir şey kalmadı deyince, sultanımızın dişlerinden dökülen kırıntılar bana yeter efendim, kafidir diye iyice böyle efendime söyleyeyim izzet ve izazda doruğa çıkar. Aslanın çok hoşuna gitmiştir. Aferin tilki, sen akıllısın, aferin. De bu taksimatı nereden öğrendin sen? Adaletli bir şekilde taksim ettin deyince tilki yan gözle yerde yatan kurdun cesedini göstererek <laughs> kurdun başına gelenlerden efendim, kurdun başına gelenlerden der. Aslan bu taksimata çok böyle sıcak bakmıştır. Çok hoşuna gitmiştir bu taksimat. Ayrıca kendisine nefsini öven sözler söylenmiştir. Bu da nefsini kabartmıştır. Ne de olsa serde padişahlık var, ormanlar kralı, değil mi? <laughs> Tilkiye der ki, tilki yaptığın taksimat çok hoşuma gitti. Bu cömertliğinden ve güzel sözlülüğünden dolayı bütün avları sana bağışlıyorum.